Selamlar. Gece Dalışı'nın ilk videosuna hoş geldiniz. Ben Yiğit. Konuyu açıklamadan ve bu seriyi başlatmadan önce sizlere Gece Dalışı'nın ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Ben ve kanalın editörü Arda, sizin gibi çocukluğumuzu YouTube'un ve aslında genel olarak internetin karanlık, dejenere ve belki de yaşımıza pek de uygun olmayan köşelerinde geçirdik. Sonuç olarak tahmin edebilirsiniz ki sekiz yaşından itibaren denetimsiz internet bizi topluma yararlı, aklı başında ve sağlıklı bireylere dönüştürdü. Ne kadar maruz kaldığımız şeyler bünyemizde kalıcı paranoya, anksiyete ve birçok daha teşhis konulmamış bozukluk bırakmış olsa da kişiliğimizin önemli bir kısmını izlediğimiz bu şeylere borçluyuz. Gece dalışını yaratma sebebimiz ise ülkemizde bu tür içeriklere karşı bir kıtlık görmemiz aslında. Amacımız internette ne kadar garip, olağan dışı, gizemli olay ve içerik varsa sizlerle buluşturmak. Bunu sıfır noktasından, yani bir olağanüstü olaylar buzdağı videosuyla başlatmak istiyoruz. Eğer videoyu beğenirseniz lütfen abone olmayı veya like atmayı unutmayın. O zaman ilk önce buzdağının ne olduğunu açıklamakla başlayalım isterseniz. Bu görselin ne olduğunu belki de birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Bilmeyenler ise buzdağının görünen kısmı deyişini kesinlikle duymuştur. Buzdağı herhangi bir konuyu en bilinen, yani görünen kısmından başlayarak en olağan dışı ve bilinmeyen derinliklerine kadar ele alır ve başlıklarla dallandırır. Bugün sizlerle paylaşacağımız buzdağının beş katmanından ilkini, yani birinci seviyeyi inceleyeceğiz. Katmanlar ilerledikçe konuştuğumuz konseptler de gitgide daha tuhaf bir hale alacak. Eğer her şeyi aradan çıkardıysak artık videoya geçebiliriz. Gece dalışına hoş geldiniz. Simülasyon teorisi, yaşadığımız dünyanın, tanıdığımız insanların ve algılayabildiğimiz bütün gerçekliğin bilemediğimiz kimseler tarafından yaratılmış ve kurgulanmış bir sanal gerçeklik olma ihtimalini ele alıyor. Bu fikir aslında dünyanın bilgisayar teknolojisiyle tanışmasıyla ortaya çıkıyor. Birçok düşünür yetmişli yıllardan beri bu konuyu ele alıyorsa da çoğumuzun bir hipotezle tanışması bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı efsane Matrix filmine dayanıyor. Biliyorsunuz ki günümüzde bu isim Red Pill'ci kimselerin ağzına alet olmuş durumda. Kapsamlı evrenlere sahip oyunlar, sanal gerçeklikler ve yapay zekalar bu paranoyanın asıl sebeplerini oluşturuyor. Bizim için ne kadar teknoloji ilerleme kat ediyor gibi gözükse de oralarda bir yerlerde bu konularda bizden daha gelişmiş varlıklar olabileceğini düşünmeden edemiyoruz. Simülasyon teorisi bu sebeplerden ötürü aslında korku ve paranoya odaklı. Filmde de olduğu gibi Hayatınızın, sevdiklerinizin ve dünyada yaşanmış olan bütün olayların birileri tarafından kurgulanmış ve programlanmış olması fikri zaten yeterince korkunç. Bu teoriyi güçlendiren bir diğer unsur ise aslında zamanlaması. Matrix'in global başarısı ve doksanlar sonunda Y iki K olarak bilinen bilgisayar ağlarının yok olacağına inanılan efsane birçok insanı simülasyon teorisine inandırmıştı. Hatta bazı insanlar simülasyondan kaçmak için kendi canlarına kıymış ve buna sistemden kaçış demişti. İlk katmana koymak istediğimden emin olduğum birkaç tane şey vardı. The Simpsons'ın geleceği tahmin ettiği teorisi de kesinlikle bunlardan bir tanesi. Eğer izlemediyseniz bile eminim diziyi tanıyor ve bütün karakterlere aşinasınızdır zaten. Simpsons teorisi sanırım internet kadar eski. bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri devam etmesiyle beraber otuz altı sezon ve yedi yüz yetmiş bölümle türünün en uzunlarından hatta. Türkiye'de bölümlerinin C N B C'de yayınlandığı ve herkesin Bart Simpson tişörtü giydiği bir dönem bile vardı. iki bin yedi yapımı filminin D V D'sini defalarca izlemiştim. O zamanları hiç unutmuyorum. Küçüklüğümün verdiği saflıkla bazı bölümlerde yaşanan olayları anlayamadığımı da çok iyi hatırlayabiliyorum. Ne kadar görünüşü ve temaları yaşıma hitap etse de Simpsons'ın yetişkinlere hitap ettiğinin farkındaydım. Anlamlandıramadığım çoğu şeyin dünya olaylarına, politik figürlere, ünlülere ve farklı yapımlara gönderme olduğunu yaşım ilerleyince fark ettim. The Simpsons'ı bu listeye sokan etken ise başlangıcından itibaren geleceğe karşı korkutucu derecede doğru tahminlerde bulunmaları ve bunu günümüzde bile yapmaya devam ediyor olmaları. Donald Trump'ın seçimleri kazanması, on bir Eylül olayları, Epstein davası gibi birçok komployu daha yaşanmadan onlarca yıl önce bilebiliyorlardı ve biz de bunları tabii habersizce izliyorduk. Bazıları tesadüf denilebilecek kadar hafif olsa da bazılarına kaş kaldırmamak neredeyse imkansız. Örneğin bir bölümde Homer'ın CERN'den tam on dört yıl önce Tanrı parçacığının varlığını kanıtlayan bir denklemi tahtaya teker teker yazdığını bile görüyoruz. Kulağa ne kadar saçma gelse de anlayacağınız liste uzuyor da uzuyor. İnternette bu konu hakkında birçok kaynak ve fikir var tahmin edebilirsiniz ki. Dizinin yazarları bütün bunların tesadüf olduğunu ortaya koysalar da Simpsons'ın yeni dünyayı kurgulayan kişiler tarafından yaratılmış ve insanları uyaran bir araç olduğuna inananlar bile var. Simpsons'ın nasıl bu kadar sahici olabildiğini açıklamaya çalışan iyi kötü binlerce hatta milyonlarca insan olsa da bütün bunların tesadüf ya da masumane şakalar olduğuna inanmak içimden gelmiyor. Siz de öyle misiniz bilmem ama çocukluğumdan beri gizli topluluklar aşırı derecede ilgimi çekmiştir. Bohemian Grove'da kesinlikle bu topluluklardan bir tanesi. Küçükken gizli kayıtlarını izlediğimi, çekilen fotoğraflara baktığımı ve şöhretli misafirlerini araştırdığımı daha dün gibi hatırlıyorum. Peki aslında neler dönüyor bu Bohemian Grove'da?
Kaliforniya Monterey'de yer alan bin yüz hektarlık arazisiyle Bohemian Grove yani Bohem Korusu bir centilmenler kulübü olarak Bohemian Club'a ait. Centilmen kulüplerinden bahsetmek gerekirse eğer bin sekiz yüzlü yıllarda rastlanması tuhaf bir konsept değil bu. Üst tabaka beyefendiler tarafından popüler edilmiş bu konsept fikir olarak tahmin edemeyeceğimiz kadar eski yıllara dayanıyor. Bohemian Club özelinde konuşmak gerekirse cemiyet, dönemin sanat camiasından seçkin insanların, düşünürlerin, gazetecilerin ve sanat ile ilgilenen üst kesim kişilerin buluşmaları ve bu konular hakkında sohbet ettikleri etkinlikler düzenlemelerinden ibaret aslında. Bohemian Club için bu etkinlikler bin sekiz yüz yetmiş iki yılında kurucuları Henry Edwards ile başlayıp bin sekiz yüz yetmiş dokuzdan itibaren düzenledikleri kamp seyahatleriyle pekişiyor ve bin sekiz yüz doksan dokuzda kulübün satın aldığı ve hala da aktif oldukları araziye dönüşüyor. Bohemian Grove'un kırılma noktası ise kulübe dahil olan yüksek rütbeli siyasi kişilikler, Amerika'nın önemli iş insanları ve tanınan ailelerinin kulübü fark etmesiyle başlıyor. Aslında isminden de belli olduğu gibi bohem kişiliklerden oluşan kulüp bu katılımlardan sonra özünden uzaklaşıp katılma ödeneklerini arttırıyor ve kulübe girişlerin sadece referans yoluyla olmasına sebebiyet veriyor. Eğer kulübün kuruluş dönemini de aradan çıkardıysak sizlere Bohemian Grove'u asıl ilginç kılan taraflarından bahsetmek istiyorum. Kulübün koruluğa yıllık olarak düzenledikleri kamp seyahatleri. Bu seyahatler dünyanın çeşitli lokasyonlarından iki bine yakın üst tabaka iş insanı, politikacı ve sanatçının katılımlarıyla her yıl Temmuz ayının ortasında iki hafta sürecek şekilde düzenleniyor. Koruluğun özel mülk oluşundan dolayı kulüp dışarıdan izleyebilecek her türlü göze karşı korunuyor. Ancak tahmin edebilirsiniz ki elimizde yıllar boyu birikmiş birçok gizli video kaydı ve fotoğraf mevcut. Bunlardan en popüler olanı komplo teoristi ve araştırmacı Alex Jones'un Bohemian Grove belgeseli. Sembolik ritüeller, oynanan oyunlar ve kamp boyunca düzenlenen tiyatrolar Bohemian Club'a ait şahsi sahnelerinde kendi orkestraları eşliğinde katılımcıların beğenisine sunuluyor.
Without doubt. Hail Fellowship's eternal flame. Once again, Midsummer sets us free.
Özellikle az önce izlemiş olduğunuz Cremation of Care yani kaygının yakılışı sahnelenen gösterilerden en popüler diyebiliriz. Bu ritüeller kulübün ana sembolü olan bilgelik ve sır tutmanın önemini simgeleyen devasa baykuş heykelinin altında gerçekleşiyor. George Bush, David Rockefeller, Richard Nixon ve Clint Eastwood ise Bohemian Grove'un ünlü ziyaretçilerinden sadece birkaçı. Bu kaynaklardan elde ettiğimiz her şey ise hala büyük bir soru işareti. Bu kadar yüksek tabaka figür ne yapıyor bu korulukta? En yakın dönemde yaşanan Bohemian Grove olaylarından bir tanesi ise ünlü M M A dövüşçüsü Ryan Garcia'nın Andrew Tate ile yaptığı telefon görüşmesi. Garcia'nın Bohemian Grove'a katıldığı sürede gördüğü şeyleri ifşa etmesi üzerine bilinmeyen kaynaklar tweetlerini silmiş, medya tarafından adı kirlenmiştir. Takipçileri onun uyuşturucu etkisinde olduğunu ve delirdiğini düşünmüştür. En garip bulduğum durum ise bu konu hakkında araştırma yaparken karşılaştığımız içerik eksikliğiydi. Kolayca bulmamız gereken bazı içerikleri düşündüğümüzden daha zor bir şekilde açığa çıkardık. Birazdan dinleyeceğiniz telefon kaydını ise sizin yargınıza bırakıyoruz. Eğer cinsel istismar veya çocuk şiddetine karşı hassasiyetiniz varsa videonun bu kısmını atlayıp ekranda gösterdiğim süreden devam edebilirsiniz.
Ryan, unmute your mic.
Yo, Andrew.
Hey, bro. All right, talk to us.
Bro, I don't give a f- bro. They held me down and they made me watch little kids get. I don't give a f- anymore.
Where?
Oh my God. Bro, they fucking took me to the fucking woods, bro, and they tied. I'm not fucking joking, bro. I have fucking proof, bro. I don't give a f- bro. I fucking will show you every fucking video you could ever fucking believe. Bohemian Grove is real. They fucking tied me down and they made me fucking watch, dog. I absolutely don't give a f- anymore. Yes, I fucking lost it. They're fucking little kids.
Who, who, you do know the,
Bro, you you know you know the higher elites, bro. You already know who they are, bro.
No, no, you know what?
you, you know the path you're going down is dangerous, my friend.
A- Andrew,
That's what I'm worried about.
I don't give a f- I don't give a f- They can't touch me. I'm a god.
Well, that's the first point of contention, 'cause I care about you a lot, and I can assure you from my own personal experience that they can touch you, which is the worst part about it.
Bro, no, they can't, bro. All right, so come touch me.
You have proof of this on your phone?
Yes, of course I do. The f- are you talking about? Of course. If Alex could get a fucking video from the Bohemian Grove, of course I could.
Oh. <laughs> Tell us what, tell everyone at home then. Start from the beginning. When did this happen? Where did this happen? What exactly did you see? Why have you tweeted the things you've tweeted? Let people at home understand you a little bit more.
Because I don't give a f- bro. They me, right? I was two years old. I have proof of that too. That's where it all started, bro. Okay?
You do know there's gonna be certain people who believe, and I'm Ryan, you know, I like you. We've been speaking for years.
Of course.
You know there's gonna be people who believe you're just saying this because you've, I don't know, had a mental breakdown or taken drugs and you're repeating some of the things you've said on the internet.
Yes. Of course, of course. Eh, eh, guess what?
And the, so they're gonna not believe you unless you come at it very coherently.
I, I give me the drug test then, Andrew. Andrew, I'll go to Romania and take a drug test in front of your face.
Bro.
Hangi yaştan ya da arka plandan olursanız olun hemfikir olabileceğimiz bir nokta olduğundan kesinlikle eminim. İnternet çok garip bir yer. Ne olursa olsun yeterince derinlere bakarsak izlediğimiz, okuduğumuz, aradığımız, internet öncesi ya da sonrası her şeyi bulmak mümkün burada. Bazılarını hatırlıyoruz, bazılarını ise çoktan unuttuk. Tam da bu konuyla ilintili olarak ilk katmanın sonlarına yaklaşırken sizlere en sevdiğim konseptlerden birini tanıtmak istiyorum. Lost Media. Lost Media yani kayıp medya, genel halkın gözünden uzak kalmış, unutulmuş ya da tamamen silinmiş medya içeriklerini konu alıyor. Bahsi geçen içerikler aşağı yukarı her şey olabilir. Kitaplar, diziler, oyunlar, filmler ya da videolar. Kısacası herhangi bir medya unsuru eğer gerekli kutuları tikliyor ise Lost Media olabilir. Yeter ki birileri bu kaybolmuş içerikleri bulsun ve tekrardan ortaya çıkarsın. Kayıp medya o kadar geniş ve anlatması uzun bir konsept ki maalesef tek bir videoda üç beş tanesini bırakın iki yüz tanesinden bile bahsetsek yeterli olmayacaktır. Serinin temel amacından sapmamak için sizlere her videoda bir kayıp medyayı kısaca açıklayacağımız kısa bir segment hazırladık. O zaman katmanın Lost Media'sı yani kısaca K L M segmentine hoş geldiniz. Eğer bin dokuz yüz doksan yılında Japonya'da yaşayan bir oyunsever olsaydınız yirmi bir Kasım Çarşamba günü kendinizi birçok insanla beraber Nintendo'nun yeni çıkaracağı konsolun sırasında bulabilirdiniz. Yoğun isteğe karşı üretimin az olmasından dolayı hemen bir tane alabileceğinizi garanti edemesem de sonraki on yıl boyunca konsolun sektördeki etkisine yakından şahit olacağınıza eminim. Nintendo'nun oyun dünyasını domine edecek kült konsolu Super Famicom ya da batıdaki ismiyle S N E S, efsanesine layık şekilde birçok kült oyuna ev sahipliği yaptı. Super Metroid, Legend of Zelda, Super Mario World, Final Fantasy dört ve Street Fighter iki bu oyunlardan sadece birkaçı. Ancak kayıp medya segmentimizde yer vereceğimiz oyun kesinlikle bunlardan bir tanesi değil. Hatta tam tersi diyebiliriz. Tayvan iki bin bir adı sanı bilinmeyen oyun geliştiricisi Kusosoft tarafından Super Famicom için üretilmiş bir kayıp video oyunu. Bu oyun o kadar unutulmuş ve uzun süre kayıp kalmış ki tekrardan yüzeye sadece iki yıl önce çıkartıldı ve kayıp medya severlerin gözdelerinden bir tanesi haline geldi. Forumlarda kullanıcıların ilgisini topladıktan sonra dünyanın her yanından üye oyunun gizemini çözmek için kaynağını açığa çıkartmaya çalıştılar. Her şey ise Andrew Verriel ya da kullanıcı adı Rewriter olan kanalın kırk üç saniyelik açılış sekansını YouTube'a yüklemesiyle başladı. İnsanlar yorumlar kısmında oyunu yıllardır aradığını ve Andrew'a oyunu nereden bulduğunu sorduklarında ise Andrew oyunun geliştiricisi ve ortak arkadaşı olan Kite adlı şahıstan bir kopyasını edindiğini söylemiş ve yorumlar kısmına zip dosyasını bırakmıştır.
Oyunun içeriğinden bahsetmek gerekirse bin dokuz yüz doksan beş yapımı Hong Kong doksan yedinin bir parodisi olarak ortaya çıkan benzer isimli Tayvan iki bin bir için bir anti-Çin propagandası demek sanırım abartı olmaz. Wang Shu-min adındaki karakteri canlandırdığımız oyunda ana karadan yani Çin'den gelen insanlara hastalıklılar olarak hitap ediyor, patlayıcı fırlatıyor, motosikletle yaklaşan düşmanlardan kaçmaya çalışıyoruz ve yeterli insan öldürdükten sonra ise yeni seviyeye geçiyoruz. Oyun aşırı derecedeki zorluğuyla ve durmadan takılan rahatsız edici müziğiyle kendini tekrar edip duruyor. Her öldüğümüzde ekranda çıkan ölü Tayvanlı askerin görseli, internet aleminde görselin gerçek olması ile ilgili söylentilere sebep verdiği gibi oyunun genel rahatsız edici teması günümüzdeki popülaritesini oluşturan ana sebeplerden diyebiliriz. Bozuk dil kullanımı, barındırdığı şiddet öğeleri ve ani kesilen sahneler oyuncuya oynamaması gerektiği bir şey oynadığını anımsatıyor. Bu anlattıklarımız yeterince garip değilmiş gibi oyunu kapattığımızda karşımıza çıkan ekranda anlaşılmayan semboller ve karışık harflerden oluşan bir dizi yazı çıkıyor. Bu yazıların altında ise hala kime ait olduğunu bilmediğimiz bir telefon ve faks numarası mevcut. Oyunu oynamak isteyenler için ise aktif indirme linkleri artık mevcut. Oynayıp oynamamak ise sizlere kalmış tabii ki.
Videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Bizim için anlamı çok büyük. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun, like atın veya sadece yorum atsanız bile bizim için gerçekten çok okey. Bu arada konuşmamızı istediğiniz herhangi bir konu varsa, ilginç bulduğunuz, tuhaf bulduğunuz veya yeterince konuşulduğunu görmediğiniz, lütfen yazmaktan çekinmeyin. En azından tanışmış oluruz. Eğer kapanış konuşmasını da şu an yaptıysak artık sanırım diyeceğim bir şey kalmadı. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Bir dahakinde görüşmek üzere.